Biz daha seninle Amed'de on gözlü köprüye karşı acı dolu melodiler eşliğinde duygulanacaktık. İshak Paşa Sarayı'nda Ağrı Dağı eteklerine karşı kaçak çay içecektik. En önemlisi sana kaçak türküler söyleyecektim. Sana dedim ki gitme. Hatırlıyor musun sana sen benim özgün müziğimsin diyordum. Çünkü özgün müzik sevdayı, acıyı, aşkı barındırır. İlk dinlediğinde hangi duyguyu veriyorsa en son dinlediğinde de o duyguyu verir. Tadı hiç değişmez. Senin bendeki olan sevdan gibi, acın gibi. Çok şey söylemek isterdim. Çok şarkı söylemek isterdim veya yazmak isterdim. Ama